Saçlar biraz fazla mı uzamış? Ee, bakayım. Senin saçlar da çok uzamış.
Evet hadi berbere.
Saçlarımız kesilmeden önceki son halimiz bu. Şimdi de kesilmiş hali. Tata! Nasıl olmuş?
Güzelmiş.
Güzel mi?
Merhaba arkadaşlar. Bu hafta bir önceki haftalardan farklı olarak sizlere yemek tarifi vermek istiyorum. Hayır hayır.
Yemek tarifi mi?
Yanlış kanala gelmediniz. Tabii ki deney yapacağız. Ancak bu haftaki deneyimiz önceki haftalardan farklı olarak evde de yapabileceğiniz bir deney.
Evde yapabileceğimiz bir deneymiş Sufi.
Evet.
O zaman yaparız.
Tabii.
Ne deneyi yapıyormuşuz?
Tam böyle evde yapacağınız deneyleri burada da birlikte yapmaya çalışacağız. Böylece siz de evinizdeki malzemelerle nasıl rahat deney yapabileceğinizi göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimizin adı Kırmızı Lahana Ayıraç deneyi.
Hadi o zaman yapalım.
Hadi.
Ne yapıyoruz şimdi?
Deneyimizi. Lahanayı ben koymuştum zaten. Hangi düğme olduğunu bilmiyorum.
Deneyerek öğreniyoruz. Deneyin bir parçası da buymuş. Başardık. Başardık. Basitmiş galiba. Çıkıyor mu?
Evet. İçindeki lahanaları döküyorum. Ve sonra da
Karıştırıyoruz tekrar değil mi?
Hı?
Bu aşamadan sonra ne yapıyoruz efendim? Tekrar mı döküyoruz oraya?
Evet.
Tamam. Kapağı kapattık.
Mikseri koyacağız. Hey!
Şimdi ne oluyor burada?
Suya dönüşüyor. Yes! Ve ilk bardağımızı çıkartıyorum.
Bardak. Evet. İlk bardağımıza ne koyacağız malzeme olarak?
O suyu. Suyu. Suyumuzu.
Pekala.
Dikkatli. I want our water now.
Şimdi ne oldu bu yani? Bu nedir?
Limon suyumuzu yapmadık anne daha.
Deneyimizin geri kalanını yemekten sonra. Oraya değil. Ona ayrıca bir şey koymamız lazım.
Tamam.
Deneyimizin bu aşamasında bir deney daha yapıyoruz.
Yemek.
Sushi'yi wasabi ile yeme deneyi. YouTuber'ların çok sevdiği bir şeyleri tadma kısmına geçiş yapıyoruz. Tabii ben bu konuda biraz demode kalmış olabilirim. Wasabi sos gibi gayet klişe. Önce soya sosuna batıralım. Sonra wasabi'ye birazcık batıralım. Bu parça bile yeter diye tahmin ediyorum.
Hmm. Çok etkilemedi beni. Birazcık daha alayım o zaman şöyle. Hmm. Ben sevmeye başladım bu wasabi sosu ya.
Bence iki marka arasındaki farktan bir önceki böyle değil.
Bir önceki daha sertti, evet.
Hı hı. Bunun soya sosu da öyle.
Bu birazcık sushisi de güzel olmayan bir markaymış.
Sushi de güzel değil bence.
Buradan çıkartılacak sonuç, sushi sushici'de yenilir. Nasıl biz evde döner yemiyorsak, değil mi, böyle ince ince döneri kesip yemiyorsak, dönerciye gidiyorsak, Japonlar da evde sushi yemiyorlar. Sushiciye gidip sushi yiyorlar. Biz ne yapalım evde? Her zamanki gibi hamsi tavada, lüfer havada.
Koyacağız şimdi bunun içine.
Arkada hazırlıklar devam ediyor. Yalnız bu deneyi bence dışarıda yapalım. Güneşte daha güzel gözükür sıvılar.
Okey.
Tamam mı Sofi?
Hı hı.
Bu ne suyu şimdi?
Ee, yemek sodası.
Yemek sodası.
Hı hı.
Tamam.
Bir metre falan var içinde.
Hı hı. Şöyle mesela şuraya koyuver. Sirkemiz geliyor.
Şu anda rengi rengi olmuş gibi gözüküyor ama daha olmadı.
Ve bana ver. Sen ben koyayım. Ama bu baş, başka bir renk değil mi bu şu?
Evet. Limon.
Hop dikkat.
Ben
Hayır, su koyarsan asitlik derecesi azalır, olmaz.
Asitlik nerede?
Bekle, bir tane daha var. Baban yarın çayı limonsuz içecek artık.
İçmeye lazım. Razı mısın?
Yarın limonsuz çay içmeye razı mıyım?
Hı hı.
Hiç değilim. Ne yapacağız?
Yapmamız lazım ama.
Limonsuz çaya çay demem ben ya.
Ama yapmamız lazım.
Artık bilim uğruna katlanacağız buna.
Yani yapma.
Tamam peki.
Dayan baba dayan. Yeni limon alıyoruz. Şu anda limon suyumuz yapılıyor. Yapıldı.
Bekle. En güzel limon sıkacakları için sayfama beklerim.
Vay, araya reklam aldılar ya. En güzel limon sıkacakları için sayfasına bekliyormuş ya.
Dur dur gel, sıkıyordum ya.
Hazır mıyız?
Gençler hazır. Seni bekliyorlar gençler.
Bak maviye çevrildi.
Maviye döndü.
Bu değiştirmedi.
Bu, bu neyli su, sirkeli mi?
Sadece sirke.
Değişmemiş.
Hmm. Deneyimizin bu aşaması
Yanlış.
yanlış. Doğrusu nasıl olacak?
Beyaz sirkeyle.
Açık renk sirkeyle yapacağız değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ve ne oluyor? Limonlu su.
Biraz daha koyalım.
Renk değiştiriyor değil mi? Pembeye dönüşüyor. Dolayısıyla asidik mi bazik mi?
Estetik.
O beyaz sirke. O kırmızı üzüm sirkesi.
Beyaz sirkede bakalım kırmızı lahana çözeltisini karıştırınca neler olacak hep birlikte görüyoruz. Eflatun gibi.
Mor.
Mor.
Anne bu pembe. Renk.
Maden suyu.
Maden suyu işte.
Gazoz vardı da bizde gazoz yok. Şimdi maden suyundaki tepkimeyi görelim bakalım neler olacak. Oo. Bu sanki normal su gibi.
Ama mor.
Oo yo, açıldı rengi evet.
Yine bir su. Başka ne vardı baba?
Bana değil Basfi'ye sormak lazım bunu.
Şimdi köpük.
Epeyce bir renk oluştu yine de.
Şimdi köpüklüyorum. Şey.
Şimdi biz deneyi geliştiriyoruz galiba. Daha da fazlasını yapıyoruz değil mi?
Hı hı. Şimdi
Köpüren sabun deneyine doğru bir gidişat var.
bakalım ne olacak.
Bakalım ne olacak?
İçine döküldü. <gasps> Nerede suyumuz gitti içinde yine mora dönüştü.
Nasıl oldu bu iş?
Bir sirkede tahmin ediyorum şey olmayacak.
Bakalım tahminlerimiz nasıl oluşuyor. Ne oldu şimdi?
Yine mora dönüştü. İşte volcano. İşte istediğim şey.
Ne oldu yani? Taşıyor.
Patlı.
Oo, köpürdü ve taşıyor.
Evet işte buna
Ne deniyor buna?
patlama.
Patlama deneyine çevirdik. Ya Basfi'nin yaptığı deneyi biz aldık, geliştirdik. Köpürme ve patlamaya doğru. Yalnız bunları evde yapmayın deyip duruyor çocuk. Biz böyle bu kısmını evde yaptık artık, ne yapalım?
Zaten bu kolay bir kısımdı.
Değil mi?
Bu suyu koyduk. Bir şey olmadı. Hatta şimdi çok değişik bir konusu. Dokundum. Lahana çiçeklere renk veriyor mu diye bir bakalım. Hadi. <gasps> Bak ne oldu?
Çiçekler renk mi değiştirdi yoksa?
Galiba.
O kadar da değil ya.
Şimdi hepsini iyice bir karıştıralım. Neden? Söyleyeyim mi?
Hı hı.
A. Ellerimizi yıkadıktan sonra içine toprak. B. içine köpük.
Bir deneyimizin daha sonuna geldik. Daha doğrusu ben sonuna geldim. Sufi deneyi geliştirme, araştırma ve geliştirme çalışmalarına hala devam ediyor dışarıda.
Mavi suyumuza bakın. Az da maviyle şimdi neye dönüştü bakın.
Siyah demek bu. Nedense.
İlginç bir şey keşfedersen haber ver, tamam mı?
Tamam. Ya bunu istemiştim.
Tamam.